Ayağındaki şişler inmiş.
Şiş.
Nefesin daha rahat. Kapakta herhangi bir kaçak yok. Bundan sonra senin yapacağın tek bir şey var. Torunların peşinden koşacaksın. Onlarla yarışacaksın.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bu kalple onu yaparsın İsmet amca.
İnşallah.
Şimdi Adana'ya birlikte gitmemiz lazım.
Kebap yemeği.
Efendim?
Kebap yemeği, kebap.
Ya kebap yemeye ben Adana'ya gittim. Oteldeki resepsiyon görevlisine dedim ki, tavuk var mı burada tavuk yiyecek dedim. Resepsiyon görevlisi bana kebap yiyeceğim dedi. Adana'da tavuk mu yenir dedi. İsmet amca 81 yaşındaydı. Şu ana kadar hiç doktora gitmemiş. Geldiğinde asık bir yüz, doktor görmemiş, hastane görmemiş bir insanı doktora getiriyorsunuz ve ameliyat teklif ediyorsunuz. Asla dedi önden ameliyat olmam, göğüs kafesimi açtırmam. Zor teskin ettik, sakinleştirdik. Kalp ekolarına ve bu işi tetkiklerine bakınca mitral ve triküspit kapağında iki kapağında yetmezlik vardı. İsmet amca için en güzel çözüm iki kapağı tamir etmek ki tamir etmek çok değerli, kan sulandırıcı kullanmayacak ve bundan sonra doktora kontrole çok az gidecek ve mümkünse bunu koltuk altından küçük kesiyle 3 santimlik kesiden yapmaktı. İsmet amca günün sonunda ikna oldu. Konuştuk. Koltuk altından 3 santimlik kesiyle iki kapağı tamir oldu. Ameliyattan sonra 3. günde ben taburcu olmak istiyorum dedi. Torunlarımı istiyorum dedi. Bunu görmek çok güzel. Ayaklarının şişliği geçti. Nefesi çok daralıyordu. Akciğer basınçları çok yüksekti. Onlar normale döndü. Göğüs kafesi açılmadığı için, koltuk altından olduğu için normal hayata daha hızlı dönecek. Ama en önemli şey de tabii kapaklarının tamir olması. İsmet amca 81 yaşında. Bu ileri yaş hasta grubu için iki büyük avantaj vardı İsmet amca yaptığımız. Bir, iki kapağını tamir ettik. İkincisi, bunu kapalı yöntemle yaptık. Koltuk altından yaptık. Küçük kesiyle yaptık. İki kapağında yetmezliği vardı ve maalesef akciğer basınçları çok yüksekti. Bir hastanın kapak yetmezliğine bağlı akciğer basınçları çok yüksekse siz kalbin her tarafını görmek istersiniz. Akciğere giden damarları, diğer damarları ve göğüsü önden açmayı tercih edebilirsiniz. Ancak mitral kapak cerrahisinde tecrübemiz o kadar fazla ki biz bu tür ameliyatları koltuk altından yapabiliyoruz. Ama endişe akciğer basınçlarının çok yüksek olmasıydı. İsmet amcaya şunu sordum. Dedim ki İsmet amca 81 yaşındasın. Senin normalde günlük işlerini yapıyor olman, arkadaşlarını ziyarete gidip camiye gidebiliyor olman yeterli. Bunları yapabiliyor musun? Hayır, bunları yaparken nefesim daralıyor dedi. Yani 81 yaşındaki bir hasta günlük işlerini yaparken nefesi daralıyorsa Onun müdahale edilmesi gerekiyor. Unutmayın, tıbbın görevi yaşatmak değil, kaliteli yaşatmak. 81 yaşında bir insan camiye gidemeyecek, arkadaşlarını göremeyecek ve kimseye muhtaç olmadan günlük işlerini yapamayacaksa çok kaliteli yaşamış sayılmaz.
Babam 81 yıl boyunca hiçbir doktora gitmedi. İlk doktor gelişi ve bu işte göğüs kafesinin kesileceğini duyduğu zaman hiçbir şekilde ben göğüs kafesimi kestirmem. Öleceksem ya ilaçtan ölürüm ya da kapalı olacağım diye tutturdu. Sonra Cengiz Bey'e geldik. Hocam dedik böyle böyle dedik. Babam bunu kabul etmiyor. Ben ölürsem böyle öleyim. Ondan sonra Cengiz Bey dedi ki ben bunu kesin yaparım. Böyle bir güven verdi. Ondan sonra babam da olmaya karar verdi işte yattık. 2 gün geçti. 2 gün sonra bütün ihtiyaçlarını kendi görüyor.
Ben yani korkuyordum. Aksine doğru yani korkuyordum. Açık ameliyattan. Kendimi keserim giderim. Ayaklarım şişmiş davul gibi. Böyle. Ayaklarım, ellerim. Allah razı olsun işte bunun sayesinde bitti, geçti. Şimdi araba sürerim, kamyon sürerim. Anladın mı? Eve giderim. 15 yaşında delikanlı zannedeyim.
Sen şimdi bıraksam araba kullanabilir misin?
Vallahi kamyon da kullanırım, araba da kullanırım.
Kapakta kaçak kalmamış.
Allah razı olsun sayende.
Maşallah maşallah çok iyi.